Geceleri rüya ile gerçeklik arasındaki o ince çizgide gezinirken, bedeninizin uyuduğunu ama bilincinizin tamamen açık olduğunu hiç hissettiniz mi? Kendinizi bir anda odanızın tavanından aşağıya bakarken gördünüz mü? Ya da farkında olmadan başka bir boyutta süzüldüğünüzü hissettiniz mi? Bugün kadim öğretilerden modern bilime kadar uzanan bir yolculuğa çıkacağız. Astral seyahat gerçekten mümkün mü? Yoksa sadece zihnimizin bir oyunu mu? Gelin birlikte keşfedelim. Astral seyahat, ruhun fiziksel bedeni terk ederek başka boyutlara veya fiziksel dünyadaki farklı yerlere gidebilmesi olarak tanımlanır. Pek çok ezoterik öğretiye göre bedenimiz sadece bir kabuk, gerçek varlığımız ise bilinçtir. Mesela antik Mısırlılar insan ruhunu çeşitli yönleriyle ele almıştır. Özellikle Ba, kişiliği, bireyselliği ve bilinçli benliği temsil eder. Ba, ölümden sonra fiziksel bedenden ayrılabilir ve serbestçe dolaşabilir. Birçok resimde başında insan yüzü olan bir kuş olarak tasvir edilmiştir. Ka, hayati enerji kaynağıdır. Bedeni canlı tutan güç olarak görülür. Ölümden sonra Ka, öteki dünyada yaşamaya devam edebilmesi için sunaklarda beslenmelidir. Ba'nın serbestçe hareket edebilmesi, astral seyahate benzetilen bir fenomen olarak görülmüştür. Eski Mısırlılar, Ba'nın hem fiziksel dünyada hem de ölüler diyarında yolculuk edebildiğine inanmışlardır. Bilim insanları astral seyahatin aslında beynimizin ilginç bir fenomeni olabileceğini öne sürüyor. Uyku felci, lucid rüyalar ve yakın ölüm deneyimleri birçok astral seyahat raporuyla örtüşüyor. REM uykusu beynin en aktif olduğu uyku evresidir ve rüya görmenin en yoğun gerçekleştiği aşamadır. Bu evrede beyin, uyanıklık haline benzer şekilde yüksek düzeyde elektriksel aktivite gösterir. REM uykusu sırasında beynin bazı bölgelerinin aşırı aktif hale gelmesi ve bazıların baskılanması, karmaşık ve bazen gerçek dışı görünen rüyaların veya halüsinasyonların oluşmasına neden olur. Harvard Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, bazı insanların vücut dışı deneyimler yaşayabildiğini, ancak bunun büyük ölçüde beyin dalgalarıyla bağlantılı olduğunu gösteriyor. Fakat buradaki soru şu: eğer bu sadece zihnimizin bir oyunuysa, neden bazı astral yolcular hiç görmedikleri yerleri tarif edebiliyor?
Peki astral seyahati deneyimlemek mümkün mü? Birçok kişi belirli teknikler kullanarak bilinçli bir şekilde astral bedenine geçebileceğini söylüyor. Birinci olarak rahat bir pozisyon alın, meditasyon veya uyku pozisyonunda olmalısınız. İkinci olarak derin nefes alıp gevşeyin, zihninizi boşaltın ve tamamen rahatlamaya odaklanın. Sonrasında titreşimleri hissedin. Birçok kişi astral bedenden ayrılmadan önce bir tür titreşim veya vızıltı sesi duyduğunu söyler. Bedeninizi terk etmeye odaklanın. Kendi bedeninizi dışarıdan gözlemlediğinizi hayal edin. Panik yapmayın ve keşfe çıkın. Eğer bir ayrılma hissi yaşarsanız, korkuya kapılmadan akışına bırakın. Bazıları bunu ilk denemelerinde başaramayabilir, ancak düzenli meditasyon ve bilinç çalışmaları ile bu deneyimi yaşayanların sayısı hiç de az değil. Astral seyahat yaşayan kişiler genellikle şu durumları bildirmektedir. Birinci, vücutlarını yukarıdan görmek. Birçok kişi uyku sırasında ya da derin meditasyon halindeyken ruhlarının bedenlerinden ayrıldığını ve kendilerini yukarıdan izlediklerini söyler. İkinci, titreşimler ve uğultular. Deneyim yaşayanlar genellikle vücutlarını terk etmeden önce güçlü titreşimler, uğultular veya vızıldama sesleri duyduklarını belirtir. Üçüncü, hafiflik hissi. Astral bedene geçtiğini hisseden kişiler inanılmaz bir hafiflik ve özgürlük duygusu yaşadıklarını ifade eder. Dördüncü, düşünceyle hareket etmek. Astral seyahat sırasında fiziksel hareket yerine düşünce gücüyle mekan değiştirdiklerini iddia eden birçok kişi vardır. Astral seyahat yaşadığını iddia edenler, bu deneyimi yaşadığını söyleyen birçok kişi çeşitli ortak noktalardan bahseder. Robert Monroe, astral seyahati araştıran en ünlü kişilerden biri olan Monroe, bu deneyimleri detaylıca ele alan Ruhsal Seyahatler adlı kitabında yaşadıklarını paylaşmıştır. Near Death Experience yaşayanlar, ölümden dönen bazı insanlar bedenlerinden ayrıldıklarını ve kendilerini ameliyat masasında veya kazanın olduğu yerde izlediklerini anlatırlar. Tibetli rahipler ve şamanlar, bazı ruhani geleneklerde astral seyahat bilinçli olarak yapılan bir uygulamadır. Tibetli rahipler ve şamanlar, meditasyon ve özel tekniklerle astral düzleme geçebildiklerini iddia ederler. Astral seyahat yapan biriyle deneyimlerini paylaşması için konuştuğumuzda bize yaşadıklarını şu şekilde anlattı. Beden dışına çıkış anı, ilk önce güçlü bir titreşim hissettim. Vücudum sanki uyuşuyordu. Sanki bir rüzgar beni yukarı çekti. Sonra bir anda bedenimin dışına süzüldüm. Kendimi yatakta yatan bedenimi izlerken buldum. Ama hiç korkmadım. Sadece şaşkındım. İkinci, astral düzlemde hareket etme. Fiziksel olarak yürümek yerine düşünce gücümle hareket ediyordum. Nereye gitmek istersem oraya kayıyordum.
Odadaki nesneleri ve insanları görebiliyordum ama onlara dokunamıyordum. Evin dışına çıkıp şehirde dolaştım. Her şey olağanüstü netti ama insanlar beni fark etmiyordu. Üçüncü, farklı varlıklarla karşılaşma. Beyaz ışıkla parlayan varlıklar gördüm. Sanki bana bir şeyler anlatmak istiyorlardı. Kendimi yıldızlar arasında süzülürken buldum. Farklı boyutları gördüğümü hissediyordum. Bazı ruhsal varlıklarla iletişim kurdum. Ama kelimeler yerine düşüncelerle konuşuyorduk. Dördüncü, geri dönüş ve uyanış. Aniden vücuduma çekildiğimi hissettim. Sanki bir ip beni hızla geri çekiyordu. Gözlerimi açtığımda kalbim hızlı atıyordu. Ama kendimi çok hafif ve huzurlu hissediyordum. Deneyim o kadar gerçekçiydi ki bir rüya olup olmadığını anlamakta zorlandım. Astral seyahat sonrasında uzun bir süre bunun etkisinden çıkamadım. Haftanın 2-3 günü aynı şeyin yaşanması için uzun meditasyonlar yaptım ama hedefime ulaşamadım. Yaşadığım bu olay 7 ay önceydi. O zamandan beri astral seyahate ulaşmaya çalışıyorum ama başaramıyorum. Elde etmek istediğim için uğraşmaya devam edeceğim. Çünkü o anlar hayatımda yaşadığım her andan daha özel ve güzeldi. Astral seyahat uzunca bir süre daha varlığı kanıtlanamayan bir duygu durum bozukluğu olarak kalacak. Şimdi size soruyorum. Sizce astral seyahat gerçekten mümkün mü yoksa beynimizin karmaşık bir oyunu mu? Evrenin sırları hala tam olarak çözülebilmiş değil. Astral seyahat gerçeğe mi dayanıyor yoksa insan bilincinin sınırlarını keşfetmeye yönelik bir yanılgı mı? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda daha derinlere dalacağız. O zamana kadar bilinç yolculuğunuzda keşfe devam edin.